Yaklaşık iki aydır ortalıkta yoktum. Bunun sebebi arkamda görmüş olduğunuz şey. Şu ana kadar arkamda görmüş olduğunuz görüntüler benim kendi topluluğumla beraber oluşturmuş olduğum bir görsel romana ait. İçerisinde bulmacalar var. İçerisinde dating sim var. İçerisinde çok sevdiğiniz o eylem var. Hatta içerisinde tanıdık yüzler de var. Hatta onlarla savaşabiliyorsunuz. Adil şartlar altında. Oyunun şarkıları, hepsi değil, çizimleri, hikayeleri, kodları hepsi gönüllü yirmiye yakın kişiyle beraber yapıldı. Oyunda altı farklı rota ve kırk farklı son bulunmakta. Deneyimleyenlerin pişman olmayacağı, yüzde yüzleyenlerin de ağlayarak bitireceğini düşünmüş olduğum bu oyunu bedava olacak şekilde on bin abone olduğum takdirde yayınlamayı düşünüyorum. Eğer oyun ilginizi çektiyse takipte kalın. Çünkü on bin olmaya çok yakınız. Son olarak oyun tamamıyla Türkçe. Buradan da Türkçe oyun lobisine duyurulur herhalde.